Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli ve tavuklu bulgur pilavı tarifi paylaşacağım. Gerekli malzemelerimiz 1 su bardağı kadar bulgur, 2 adet domates, 1 adet kuru soğan, 1 adet sivri biber, 1 adet kırmızı biber, kuşbaşı doğranmış biraz tavuk eti, 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, biraz sıvı yağ, tuz ve karabiber. Tenceremize sıvı yağımızı alalım ve biraz ısınmasını bekleyelim. Isınan yağımıza tavuk etlerimizi atarak kavuralım. Tavuğun üzerine doğramış olduğumuz soğanı da ekleyelim. 2-3 dakika kadar daha pişirelim. Kavrulan soğan ve tavukların üzerine biberlerimizi de ekleyelim. 2 dakika kadar daha pişirelim. 1 yemek kaşığı domates salçasını ve doğramış olduğumuz 2 adet domatesi de ekleyelim. Domatesler iyice sulanana kadar pişirmeye devam edelim. Üzerine yıkamış olduğumuz bulgurları da ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Kaynamış 2 su bardağı sıcak suyu ekleyelim. Eklemiş olduğumuz su miktarı herkesin bulguruna göre değişiklik gösterebilir. Pilavımıza 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz ve karabiberini de ekledikten sonra altını kısarak suyunu çekinceye kadar pişirmeye bırakalım.
Pişen pilavımızın altını kapatalım. Üzerine temiz bir bez ya da peçete örterek 10 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Sebzeli ve tavuklu bulgur pilavımız hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.